Beşiktaş bekliyor. Sanki bu ikili rekabetin taraflarından birinin yarıştan çekilmesini bekliyor. Galatasaray ya da Fenerbahçe bir biçimde yarışta düşecekler. Beşiktaş devreye girecek. Hep böyle oldu. Son yıllara bakın, hep böyle oldu. Galatasaray'ın düşmeyeceği çok belli. Beşiktaş herhalde Fenerbahçe düşünüyor. Ama Sergen hem kanatlarda hem orta sahada takımı yenilemek istiyor. Bu çok belli. Ben bunlardan konuşmak istemiyorum aslında. Aslında futbol bu değil. Bunlar bize futbol diye gösterilen şeyin aldatıcı yanları. Ama şu da bir gerçek. Beşiktaş yapabileceği en iyi teknik direktör transferini yaptı. Ve evet, kanatlara ve orta sahada bir de adam alması gerekiyor. Peki bugüne kadar alınanlar niye işe yaramadı? Beşiktaş'ın verdiği paralar da az buz değil. Beşiktaş neyi planlıyor? Dernekler yasasının iptal edilmesini mi? Buraya bir mim koyun. Aslında her kulüp dernekler yasasından kurtulmak isteyecek. Önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Bu seneden kokusu çıkmaya başlar.